Saygıdeğer canlar, son dönemlerde Sedat Peker Alevilere dönük amacını aşan bir kısım açıklamalarda bulunmaktadır. Bunlardan biri de Twitter'da paylaştığına göre Alevilere dönük yeni bir katliam girişiminin devletin derinlerinde tartışıldığını ve gündemleşeceğini söyler. Ulus devletin inkarcı katliamcı zihniyetinin 100 yıl boyunca onlarca kez Alevileri katliama, soykırıma tabi tutuyor olması zihniyet sahipleri tarafından bitmemiş görev olarak adledilmektedir. Bu nedenle hem Alevileri ortadan kaldırmak adına inkarcı katliamcı zihniyetlerin gereğince katliam ve soykırım yapmak amacı hem de bir kısım stratejilerine ulaşabilmek adına Alevileri katlederek kaos yaratmak, yarattıkları kaos üzerinden toplumu, Türkiye'yi yönetmek ve bu yönüyle de Alevileri iradesizleştirip teslim almak istiyorlar. Bitmemiş, tamamlanmamış görev nezdinde her zaman kurbanlık koyun durumuna düşürdükleri biz Aleviler bu sürece dur demek zorundayız. Artık yeter, edibese demek zorundayız. Dilimize, kimliğimize, düşüncemize, süreyimize, farklılıklarımıza bakmaksızın katliamın kader olmadığı noktasında birlikte olmak zorundayız. Can cana, cemal cemale, el ele, omuz omuza birlikte bu faşizan zihniyeti karşısında durmak, hak adalet arayışımız mücadelesinde Alevilere yakışan mazlumun yanında olma görevinin gereğini yerine getirmek zorundayız. Bu vesileyle zalimden beklemek, zalimin insafına sığınmak değil, mazlum ve mağdurların demokratik mücadelesinde omuz omuza mücadeleye herkesi çağırıyor. Birlikte aydınlık yarınlara yürüyelim diyorum. Saygılarımla.